Polonya'yı biz yenmedik, Ermenistan yendi. Portekiz'de biz berabere kalmadık, biz mağlup olduk. Ermenistan bir bir kaldı.
At kızım hadi.
Dolayısıyla ee,
At kızım. Aferin.
bugün Ermenistan'ı küçümseyenler çok değil, bundan on beş yıl önce bizim onların durumunda olduğumuzu çabuk unuttular.
Aferin. Hadi. At kızım hadi. At. Oraya at hadi. Ver bana.
Elemeli kurallardan son turbadan girdiğimizi çabuk unuttular.
Ver bana at. Hop. <laughs> Getir topu. Topu getir.
Son olarak Avrupa Şampiyonası'ndaki yetenekleri göz önüne, e, siz önüme koymuştunuz benim.
Getir topu. Getir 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 getir.
Sizler. Dediniz ki Çekleri en son kırk yıl önce yenmiştik.
At kızım. Oraya at.
Portekiz'den de elli yıl önce puan almış.
Basket at hadi. Basket at. <laughs>
Şimdi kazanmaya başladık. Bu sefer de rakipler.
Topu getir topu. Topu getir kızım. Getir topu.
Ee, bugün Ermenistan'a burun kıvıranlar yarın şaşıracaklardır. Her zaman bizim şaşırttığımız gibi toplayacağı puanlar enteresan olacaktır. Çünkü esas işin özü şudur. Biz rakiplerimizi ciddiye alıyoruz. Onlara saygı gösteriyoruz. Sporda kibire yer yoktur. Normal hayatta olmadığı gibi. Rakibi, rakibi küçümsemek ayıptır. İnsanların yaptığı önemli işleri küçümsemek de
Öpeceğim gel. Gel öpeyim. Gel.
terine ayıp.
Gel.
Terime değil, terlerine ayıp. Terine.
Gel. Hmm.
Ne kadar güçlü, ne kadar yetenekli.
Ha, tamam.